Arkadaşlar, her bünye gibi kanatlı hayvanların bünyesi de vitamine ve minerale ihtiyaç duyarlar. En başta suya ihtiyaç duyarlar. Su olmazsa olmazdır bir bünye için. İkincisi karbonhidrattır, üçüncüsü yağlardır, dördüncüsü proteinlerdir, beşincisi vitaminler, altıncısı da minerallerdir. İşte bu temel maddeleri sağladığınız takdirde hayvanlarınız sağlıklı bir şekilde yetişirler. Eğer ki yedirdiğiniz yemler yetersiz bir içerikse, yani vitamin ve mineral bakımından zengin olmayan yiyecekler veriyorsanız, işte sadece arpa, buğday gibi veya işte mısır gibi yiyecekler veriyorsanız mutlaka kanatlı hayvanlarınıza vitamin takviyesi yapmanız gerekir. Eğer ki vitamin takviyesini yapmazsanız hayvanlarınız yetersiz gelişir, hastalıklara açık bir pozisyona gelir ve böyle sizin istemediğiniz durumlar sık sık kümesinizde ortaya çıkar. Ne gibi durumlar mesela? Gözlerin şişmesi, ayakların topallaması, kanatların düşmesi, böyle tabiri uygunsa uyuz uyuz hareket etme, ikide bir böyle yatıp işte dinlenme pozisyonunda sürekli vakit geçirme, yani o hareketli sizin böyle istediğiniz, arzu ettiğiniz böyle canlı canlı hareket etme özelliğini kaybetmesi, yumurta veriminin düşmesi ve ölümlerin ortaya çıkması gibi istenmedik durumlar işte vitamin eksikliği, mineral eksikliği durumunda ortaya çıkar.